Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta hayatta kalacağız arkadaşlar ama gördüğünüz gibi bir ormanın içerisindeyiz ve bu ormanın içindeki yaprakları kırdığımızda yapraklardan ganimet düşüyormuş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde deneyeceğiz ve hayatta kalmaya çalışacağız. Bir sürü ağaç var, hepsinden gerçekten yapraklarından bir sürü eşya düşüyorsa zengin olabiliriz. Karşı tarafa şöyle bir geçelim arkadaşlar ve deneyelim bakalım. Oo, şimdi şu ağacın yaprağını kırdığımız anda şimdi eşya mı düşecek? Oo! Hem de büyülü elmas bir sürü arkadaşlar, muhteşem oldu. Tamamdır, şimdi bunların hepsini kırmaya başlayabiliriz. Demirimiz doldu. Oo, her yaprağı kırdığımızda farklı eşya düşüyor. Çok güzel. Şimdi şu demir kaska bakalım, koruma üçlü arkadaşlar, tamamdır. Evet, su adaptasyonu da var. Tamamdır, hızlı bir şekilde şunu kıralım. Ve şu düşenlere bakar mısınız arkadaşlar? Bunları kırarak hayatta kalmaya devam edeceğiz. Şimdi bizim fırın yapmamız gerekiyor artık. Evet, kazmamız, her şeyimiz var. Ayakkabı, pantolon tamamdır. Hemen şuraya arkadaşlar bir maden yapacak. Bakayım bir. Kürek çıkartalım aynen. Yapraklardan bir kürek çıkarsa çok güzel. Oo, kılıçlar çıktı ve tohum çıktı arkadaşlar. Yaprakları kırarak hayatta kalacağız. Aynen, şunları bir toplayalım. Sandık yapmanın zamanı geldi arkadaşlar. Keskinlik üç var. Evet, şöyle keskinlikli kılıç. En güzel eşyalar çıkıyor. Çok güzel. Şimdi biz balta çıkaramadık ama şuradan bir ne yapalım arkadaşlar? Fırın yapacağız artık. Çalışma masası yapalım. Evet. Şimdi ağaç kendi kendine kuruyunca da ganimetler dökülüyorsa o zaman biz artık ağaçları kırmaya uğraşmayacağız. Kendi kendine ganimet dökülecek. Bu orman sayesinde arkadaşlar bütün yapraklardan hazine düşüyor. Bakın yeniden düştü. Şimdi çalışma masamızı şuraya yaptık. Evet, şuraya bir çalışma masamızı koyalım. Evet. Şuna baksanıza. Kazma var. Kürek hala çıkmadı galiba. Şimdi bizim hemen verimliliğimiz var arkadaşlar. Taş toplayacağız. Fırın yapacağız. Evet, fırın yapmak için de mecburen madene inmemiz gerekiyormuş. İnelim hemen. Oo, bakın. Ağacın yaprakları kurudukça kendi kendine dökülüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ağaçtan neler döküldü. Çok güzel. Muhteşem şekilde gökyüzünden elmaslar, altınlar yağıyor ağaç sayesinde. Bakın ağaç kurudukça arkadaşlar dökülüyor durmadan. Evet, dökülmeye devam et. Buraya da döküldü arkadaşlar. Ağaç kurudukça dökülüyor arkadaşlar. Evet. Bizim kırmamıza gerek yokmuş. Ağacın içinden çıkıyor. Topla bunların hepsini. Demirler, elmaslar bir toplayalım arkadaşlar. Sandık yapımına başlayalım artık. O kadar çok malzeme oldu ki artık sandık yapmak zorundayız. Evet, şöyle hızlıca iki tane. Çok güzel. Şimdi iki tane sandığı şöyle koyduk arkadaşlar. Buraya sadece zırhları koyalım. Aynen, bu sandık zırhlar sandığı olsun. Evet, düşen bütün zırhları, hatta kılıçlardan mı koysak acaba? Ağaç toplarsak arkadaşlar baltamız şu anda yok. Elmastan bir balta yapabiliriz ama çubuğumuz da yok. Çubuk toplayacağız. Biz bir ağaç birazcık daha toplayalım arkadaşlar. Zaten ganimetler sürekli dökülüyor. Bizim kırmamıza gerek yok. Biz şu ağacı aldığımız anda yapraklarından ganimetler dökülecek. Biz de sandık yaparız, balta yaparız arkadaşlar. Hemen ağaçlar toplamaya başlarız. Evet, şöyle hızlıca. Bizim bir sürü sandık yapmamız gerekiyor. Bu dökülen bütün hazinelerin hepsini depolamamız gerekiyor.
Çok güzel. Bakın arkadaşlar iyice yığıldı buraya. Bir sürü oldu. Bunların hepsini alamıyorum şu anda. Evet ağaç. O zaman bütün ormandaki bütün ağaçlardan dökülürse etraf durmadan ganimet olacak arkadaşlar. Hepsini toplamalıyız. Evet şimdi ağacı alacak yeri yokmuş ki üzerimizde. Eğerimiz var. Bir dakika, şu ağaçları almamışız. Evet altınlar tamamdır. Çevir. Buradan bir çubuk yap. Evet üzerimizde yeri yok bakın. Çubuklarımızı yaptık. Şimdi çubukla arkadaşlar bir tane elmastan balta. Evet elmasların yerine şu tohumları bir atalım. Şimdi zırhları buraya geri koyalım. Evet zırhların hepsini koyuyorum arkadaşlar. Ve birazcık daha sandık. Aynen şöyle iki tane daha sandık. Evet iki tane sandık yaptık. Başka da hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Evet şuraya da bir sandık daha koyalım. Bu sandığın içine de bütün kılıçları koyalım arkadaşlar. Şöyle. Oo, şu küreklere kılıçlara baksanıza, ama bunlar zaten her türlü üzerimizde yer kalmaz ki. Şu elmaslarımızı bir alalım. Evet baltamız da var artık. O zaman bütün ağaçları hızlıca kırdığımız anda arkadaşlar fırında antik kalıntıyı pişireceğiz. At zırhını koyalım. Oo, şuna baksanıza, biz bundan hangi birini sandığa koyalım arkadaşlar, zengin olduk. Etrafa baksanıza bir sürü. Topla hepsini, topla hepsini. Elmasları topla, altınları topla. Çok güzel arkadaşlar. Şimdiye kadar geldiğimiz en güzel orman olabilir. Eğer bu ormanı beğendiyseniz ve siz de bu ormanda oynamak istiyorsanız arkadaşlar videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Hemen hızlıca şöyle toplamaya devam edelim. Evet göğüslüğümüzü artık takabiliriz. Şapkamızı takalım. Full elmas olmayı başardık. kırk beş tane elmasımız oldu. Tamamdır. Şunu atalım gitsin. Şimdi demirler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağacı kırdıkça dökülmeye devam ediyor bir süre. Oo, bu ağaç da dökülmeye devam ediyor. Aha, çakmakla yaksak acaba ateş, bir dakika. Ateşle yaktığımız anda bu ağaçtan dökülmeye devam eder mi? Arkadaşlar bütün ormanı kırarsak eğer çok fazla şey dökülecek. Şimdi şu ağaçları bir kırmaya başlayalım. Ağaçlardan bütün ganimetler hızlı hızlı dökülmeye başlasın arkadaşlar. Evet şunların hepsini kırıyorum. Bunlardan ganimet dökülmesini istiyorum. Evet sen de dökül. Muhteşem bir ormandayız arkadaşlar şu anda ve bu orman sayesinde zengin olmayı başardık. Evet şimdi burayı tamamen kırdığımıza göre bunlardan bir sürü ganimet dökülecek. Şu ağaçları bir alırsak arkadaşlar hepsini toplayalım, lazım olabilir. Oo! Şuna baksanız arkadaşlar, hepsini toplamaya devam ediyorum. Bir dakika, nether blok gördüm sanki. Netherite yapmaya başlayacağız burada. Aynen netherite'ları alalım arkadaşlar. İki tane aldım. Bir de nether blok görmüştüm sanki. Demir blokları bile dökülmeye başladı arkadaşlar. Olamaz, elmaslarımız doldu. Şimdi şu küreye atalım. O küreğimiz doldu artık. Elmasları bir toplayalım arkadaşlar.
Evet evet evet. Dökülen ganimetlere baksanıza. Elmas nerede? Netherite düştü. Netherite'ları toplamaya devam ediyorum. Netherite blok görmüştüm ama. Aynen bu değil. Tamam, Netherite blok görmemişiz. Arkadaşlar yağmur gibi elmaslar her şey yağıyor. Şimdi şuradaki elmasları toplamaya devam etmek istiyorum. Bizim demirci masası yapmamız gerekiyor. Demirci masası yapmak için. Evet, netherite'ımız var. Şimdi ağacımız nerede? Ağaç almamız gerekiyor. Bir dakika. Ortalık çok karıştı. Evet, şimdi şuradan bir ağaç aldığımız anda ağaçları toplamaya bir başlayalım arkadaşlar. Varsa şurada. Demirci masası yapacağız. Evet, beş tanecik var. Oo, muhteşem oldu. Bunların içinde netherite varsa seçmemiz gerekiyor. Kaç tane? on tane netherite'ımız oldu bile. Hemen gidelim şuradan şöyle arkadaşlar. Evet, demirci masası yapacağız. Aynen, bunu böyle yaptıktan sonra şunu bir alalım. dört tane koyacağız. Üstüne iki tane demir. Ve demirci masamız hazır. Netherite'dan zırhlarımızı da yaparsak arkadaşlar daha da güçlü olacağız. Şimdi on tane var ama bizim büyüye ihtiyacımız var. Koruma üç. Aynen, bağlanma laneti koruma üç tamamdır. Şuna bakalım, kırılmazlık. Oo, kırılmazlık ama koruma üç, ikisini birleştirebilir miyiz? Ve Netherite bir zırhımız oldu arkadaşlar. Keskinlik. Oo, Netherite bir kılıcımız oldu. Şimdi ayakkabı, kırılmazlık üç, koruma dört. Ve ayakkabı pantolon arkadaşlar. Bizim şu anda üzerimizde pantolonumuz yok. Koruma dört. Evet, zengin olduk ama zaten istediğimiz gibi artık bulabiliriz. Şimdi şunu buradan şöyle. Pantolon ve kask. Aynen, bir tane kaskımız kaldı. Kaskımızı da şöyle aldığımız anda şu at zırhını bir atalım. Evet, kaskı, atkı koruması ve solungaç. Ve Netherite görevini de yaptık şimdi. Bu Netherite'ları bırakmayalım, toplamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Küreğimiz, elmas küreğimiz var. Şimdi şunu, şunu, bunu. Evet, bunu değil, şunu takacağız ve bunu. Oo, kazmamızı da çevirelim mi? Zaten Netherite'ımız sınırsız. Olamaz. Küreğimizi de çevirelim. Kırılmazlık, ipeksi dokunuş arkadaşlar. İpeksi dokunuş olmasın. Aynen, ipeksi dokunuş var ama maalesef. O zaman bunu bir dakika şuna bak. Tamir. Aha bu. Evet, çok güzel. Ne eksik kaldı? Baltamız eksik kaldı arkadaşlar ama baltamız büyülü değil. Büyülü balta bulalım. Ganimete baksanıza. Zengin olduk. Buradaki ganimetlerin hepsini toplarsak arkadaşlar zaten bir sürü eşya var. Şimdi bunlardan bir tanesi toplamamız gerekiyor. Ağaçlardan sürekli dökülmeye devam ediyor arkadaşlar. Ortalık karıştı arkadaşlar ama bir sürü ganimet var. Bunların hepsini toplamaya devam edeceğiz ve gökyüzünden gördüğünüz gibi ağaçların yaprağından hala dökülmeye devam ediyor durmadan. Gitgide eşyalar, ganimetler arttı. Bunları toplayacağız. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.